Farklı ne yazık ki ama benimle uğraşmasan daha iyi olur. Hayatımdaki sağlık sorunlarım bana yetiyor. Sağlık sorunun varsa geçmiş olsun öncelikle. Umarım en kısa zamanda sağlığına kavuşursun. Artı olarak kimseye linç attırmak gibi bir niyetim yok. Kimseye linç attıracak bir insan değilim. Çok şükür Allah'a. Zamanında sağlık problemleri yaşarken bana attırdığınız linçleri unutmuyorum. Ama şöyle de bir gerçek var. <laughs> Eğer hala da içinizde bir yerde insanlığınız varsa bana laf atmazsınız. Çünkü ben size laf atmıyorum. Umurumda dahi değilsiniz. Kendi hayatlarınızla ilgilenirseniz çok sevinirim. Saygılar, sevgiler. Farklı ne yazık ki ama benimle uğraşmasan daha iyi olur. Hayatımdaki sağlık sorunlarım bana yetiyor. Sağlık sorunun varsa geçmiş olsun öncelikle. Umarım en kısa zamanda sağlığına kavuşursun. Artı olarak kimseye linç attırmak gibi bir niyetim yok. Kimseye linç attıracak bir insan değilim. Çok şükür Allah'a. Zamanında sağlık problemleri yaşarken bana attırdığınız linçleri unutmuyorum. Ama şöyle de bir gerçek var. <laughs> Eğer hala da içinizde bir yerde insanlığınız varsa bana laf atmazsınız. Çünkü ben size laf atmıyorum. Umurumda dahi değilsiniz. Kendi hayatlarınızla ilgilenirseniz çok sevinirim. Saygılar, sevgiler.